Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane videoları karşınızdayım. Hemen şuraya geçelim. İlk önce onu unutmayalım. Hop. Arkadaşlar hemen bir daha girelim. Cenab-ı Hak. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane videoları karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle oyunun adını unuttum arkadaşlar ama güzel bir story oyunu. Hemen girek otobüsümüze gidelim. Hadi binmeyen kalmasın, hadi hadi. Hadi abicim çekil de biz bir geçelim, oturalım şuraya. Otobüs kalkacak biraz. Evet. Arkadaşlar yani bu oyunu yani bu zamanı güzel ve ünlü bir oyunda. Yani şu anda ekrandan anlamışsınızdır. Hemen geçelim. Hoş geldiniz öğrenciler. Benim ismim Bayan Kerry. Burada aktiviteler var. Bu senin sınıfın. Tamam. Aha. Beleşkilt baldan. 3 tane. Nice. Vallahi mis gibi. Okulu keşfedelim. Hemen. Merhaba abicim. Sen burger istiyorsun. Tamam. Merhaba kardeşim. Evet. Çaka. Ödev istiyor, yapılmış. Eğer ödevleri ona verirsen bana şey vereceğini söyledi. Merhaba ablacığım, sana da bakalım. Yat. Bu ne? Bir şey buldum da ben. Ödev miydi? Şu kırmızılar açılıyor. Maviler açılmıyor. Hadi derse gitmek. Hadi ders önemli abi. Dersi öğrenmemiz lazım. Abi derse gitmek her zaman iyidir. Donat. Ama ben bir saniye. Şurayı bir araştırabilir miyim? Mavi anahtar. Hii. Etrafı bir gezelim. Birisi roket morket buluyor ha. İnşallah anahtar mı var?
Abi beni ışınlar ha. Öldürebilir ha. Çok oyunda böyle yapıyor yani. Cıvıtıyor. Bir de müdürü yollar mı ki? Öyle olursa gerçekten şaşırmadık. İzleyelim. Oyunun yapımcıları galiba. Aga be. Şöyle hoca kızmaz. Benim yerime oturayım ben. Hasar almak. Ha. Atlamak için oy ver. What? Bana vurmuş. Hoparlör. Bayan Kedi. Lütfen şeyin ofisine gelin diyor. O. Bana ihtiyacı var diyor müdürün. Ben geleceğim. Öğrenciler diyor. Evet, hadi sen git. O da hiç parti yapmalıyız. Diyor. Kimse ama öğretmen de demiyor da. Diyorum ben. Buradan da geri korkuttuğumuzu görüyorum. Aynen güzel. Allah'tan İngilizcemiz güzelce var. Çok fazla iyi değil de yani. İş yapıyor hocam. Hocam. Şunu ben alayım hocam. Neden? Yani sır saklamak iyidir. Abi ben açtım ya. Yani söylemeyin adamlar. Kralsınız abi siz. Öğretmenim. Lan? Kim söyledi? Not bozulmadan biri. Ulan. İhanetçi. Hemen çevirmedim. Öğle yemeğine mi gelin diyor galiba. Tek yurt. Gerçekten böyle değilim. Böyle sırama oturup ders aldım. Çıkabilmemize izin verdi galiba aynen. Oo, az önce kız flash gibi gidiyordu. Kafeteryaya git dedi. Aha, ödev var burada. Onun ödevini bulduk.
Mektup lazımmış bize. Mavi anahtar nerede acaba? Şşt. Gel gel gel. Al kardeşim benim. Hemen sana ödevini verelim. Ver bakayım. Oo tamam güzel. Sana gidip şey alacağım. İşte bu ablamızı anlamadım ben. Bizim çocuklardan biri. Hemen gidelim. Yemek yemeye gidelim diyor. Nerede diyor. Aa. Ha, mavi anahtar nerede olabilir? Mavi anahtarı arıyorum da ben. Okulu keşfedelim daha. İyi de anahtar yok mu buralarda ya? İnsan şuraya bir yerlere koymuşlardır kesin. Şu sandalye bende kalsın, çok iş yapıyor ya. Topuklamak için iyi. Şey odası. Fen bilimleri odası. Laboratuvar. Hangi sınıfa gitmeliyiz? Hadi bilim yapalım yani. Bilim önemli. Ben şey bulmak istiyorum ya ama. Ha? Derse gidelim hemen. Hı. Hadi ben kaçar. Mavi anahtarı bulamadık. Kötü oldu. Ben de iki şuralara daha bakayım. Hadi koş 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 koş. Kız gir gir gir. Biz de diye. Ah. Hoş geldiniz. Fen bilimleri. Bugün sizlerle biyoloji. Öğretmenim. İttireceğim sizi. Kırmızı anahtar. Garip bir ses geldi. Bunu duydunuz mu? Dışarı, kesin dışarıda bir şey olacak. Galiba kesin yani. Çekil kardeşim. Zombi mi? Radyo diyor ki zombiler diyor. Zombiler şehirde diyor. Şehrin etrafında diyor. Kapılarınızı. Ha. Stay in the door and... Zombi mi hani?
He, okulu savunmamız gerek. Ha, biz zaten askeriz ya. Ayıp ettin abi. Herkes ha silah bulsun diyor. Silah tedarik dolabını. Vay. Çekilir misin kardeşim? Şurayı saklayacağım. Vay vay. Ne? Levyemizi aldık. Tamam. Biz şeye ihtiyacımız var diyor. Okul savunmak için pencereler tahta yerleştirin. Hemen abi. Hayır, sandalyemi bırak. Seni çok sevdim ben onu. Koş koş koş. Kesin abi. Planklar mı? Abi koşun beyler. Ablalar. Koşun. Yerleştir beni diye bırakmış. Tam hemen. Tam hemen böyle böyle alalım. Okulumuzu koyalım. Abi ayıp ediyorsunuz. Biz nasıl sınıfla duruyoruz? Başka cam bulmam lazım. Ha, şurada da vardı. Oğlum bizimkiler var ya. Beleşçi. Ha, bu arada hikaye bir şey değil mi? Ben büyük bir şey kaçırmıyorumdur inşallah. Ben oyunun ne dediyse onu yapmaya çalışıyorum. Sarı bir anahtar var burada. Onu size... Oğlum benim için sert olur da. Ageler. Kankalar. Siz de yardım etseydiniz iyiydi. Allah'tan şu var ha, yoksa canım çıkacaktı. Hadi. Şuna yerleştir. Hadi koş koş. Bu da son şey olmalı. Ondan sonra ben de bizimkiler gibi. Galiba bizimkiler değil. Abi ben kaçayım hele. Daha bir sürü yer var. Abi bizim ekip nerede?
Ha, ben hata ettim ya. Ben de bir eşitlik yapmam gerekiyordu bence. Hı? Bir kamyon geçiyor. Evet. Bir şey mi bırakacak o? Abi şu ağzımı açtım ya. Bu hademe. Bizim saklanma ihtiyacımız var diyor. Banyoya git. Abicim onun ilk bakacağı yer banyo, Allah'ını seviyorsan ya. Hademe hademelik yapar. Kolay gelsin. Sana vurabiliyor muyuz? Dayak yedik ya. Oğlum koş lan koş. Şu oldu. Şuraya saklan. Panzehir. Onu canlandıracağım. Panzehir var bende. O gitmiş. Dur çeviremedim. He, hademe büyük olmuş yani dev gibi olmuş diyor. O zaman kırarım. Nasıl? Yol. Ağzını kırdım. Allah Allah. Gaz seni yere seriyor. Evet. He. Neredeyim ben? Biz timi. Oba oba oba. Hayır. Kardeşlerim ölmeyin. Zorba zombi. Oh hayır. Hayır lan. Bana gelecek senin yüzünden. Ben bir cam basayım. Oh. Tam güzel. Noob. Gel lan ağzını kırdım. Ama kız git. Lan git kız. Senin yüzünden ben vurulacağım.
Ne? Ayna parçasını al. Hadi bakayım. Ne oldu? Lazer gelince. Gel bile bir. Gel. Bize mos bos. Bos mos çökmez. Agi. Ağzını kırarım şimdi gel. Gel lan. Böyle vurdun dalacağım onu. Bana değilmiş. Sekecek. Hadi bak. Erkek. Yok buna illa. Gel gel gel. Hadi bakayım. Döveceğim onu. Hayır, kız çekil. Onu vuracağım böyle. Kaç kaç kız. Kız kaç kaç. Aslanım benim. Al şunu iyileştirek abi. İyileştirmek. Hayır kız ölme bak. Sen de can var. Sen çok değerlisin. Ve hiç kimsenin ölmesini istemiyorum. Hep beraber kazanmak istiyorum. Helal. Kralsın. İşte bu. Bunu biz koruduk.
Küçüğüz. Bir ay sonra. Böyle oğlum iskeletlerimiz gösterilecek gibi. Açlıktan diyorum. Brrr. Artık yaşam burayı tasarladık. İşte bu, hadi bakayım. Tebrik küçük sonra tamamladık. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve oha, 14 sondan birini tamamlamış. Ve bay bay.